Var bir tane daha kaldı.
İçeri indirsin. Evet efendim buyurun. Hoş geldin. Aleykümselam. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi abi, sen ne abi? İyi çok şükür abi.
İyisin inşallah. Geçmiş bayram mübarek olsun.
Sağ ol abi sen.
Vallahi görüşemiyoruz seninle ya.
Daha yeni çıktık abi.
Yeni çıktık. Bu videoyla seninle başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evdeki işlerimizi yaptık. Sizinle birlikte Torbalı Hayvan Pazarı'na geldik. Hemen Torbalı Hayvan Pazarı'nda Hasan Adakan kardeşimiz bizi karşıladı. Sizin için arkadaşlar bugün nelere değineceğiz? Artık kurbana gelebilecek hayvanlara değinemeyeceğiz. Çünkü inşallah öyle bir hayvan da kalmamıştır. Gerçeği fazla bir hayvan yok Torbalı Hayvan Pazarı'nda. Sizler için öncelikle damızda gelebilecek hayvanlara değineceğiz arkadaşlar. Bu keçi olur, koyun olur, dana olur, düve olur. Damızla gelebilecek herhangi bir hayvanı gördüğümüzde sahiplerinden alabildiğimiz kadar bilgiyi alıp sizlere aktaracağız inşallah arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda inşallah hayvan pazarlarından yanı sıra artık damızlık işletmeler olacak, kasaplık işi yapan besi çiftlikleri olacak inşallah arkadaşlar. Sizler için güzel işler çıkartmaya çalışacağız. Eğer ki siz de bize destek verirseniz bu yolda sevinirim arkadaşlar. Nasıl destek verebilirsiniz? Kanalımıza halen abone değilseniz abone olarak, bildirimleri açarak ve arkadaşlar videoların büyük bir kısmını izleyerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hep birlikte geçelim Torbalı Hayvan Pazarı'na. Evet arkadaşlar geldik postacı Ahmet amcamızın yanına. Bakalım bugün hayvanları az, niye az, bulamadı mı yoksa yok muydu, sattı mı onlara dinleyeceğiz inşallah. Selamünaleyküm Ahmet amcam.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah şükürler olsun, seni görünce iyi olduk. Şöyle bakalım bir.
Allah daha çok iyiyiz.
Gerçekten yarı peşin yarı veresiye satmış gibisin abi. Şu an tam peşin satmış gibisin.
Sağ ol, sağ ol. Ha, evet, evet.
Abi hayvanların az, hatta yok diyebilecek kadar az.
Evet, evet, evet.
Niye abi?
Verdim sabahleyin, toptan verdim.
Toptan mı verdin abi?
Toptan verdim.
Nasıl abi, piyasada mal kaldı mı bayramdan sonra, kalmadı mı?
Vallahi var, kalmış, kalmış, var, var, var.
Kalmış değil mi? Erkek kuzu.
Erkek de var, dişi de var.
Peki abi kurbandan kalan mallar kaç hafta sonra pazara düşer, pazara gelmeye başlar? Bir bilgi var mı?
Bir hafta, 15 gün sonra başlar ya. 15, 15.
Bir hafta 15 gün sonra ancak piyasalar açılır.
Evet, evet, evet.
Karkasın fiyatı belli olur. O fiyatı üzerinden artık bir fiyat biçilecek.
Evet, evet. Evet.
Pazara çıkacak. Şu an kimse kaça satacağını bilmiyor değil mi abi?
Gene az çok belli ya. Eti belli.
Ya.
Evet mesela bunlar ben 1,5 dedim. 1300 lira verdim. Sattım bunları da.
Evet. 1300 lira verdim.
Öyle 1300 lira. Koyunlar vardı verdik.
Ege şu şeyleri çekersen
1000'i. Verdim abi, sattım.
1300 liraya satıldı bunlar. Abim verdiğim bilgi için teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Canınızın sağlığı. Ben iyi. Benim Allah'a şükür iyi yani.
Şimdi geçeceğiz yonca, saman, yem fiyatlarına değineceğiz. Çünkü artık damızlık hayvanlar insan almak istiyor, damızlık hayvan almak istiyor.
Tabii tabii tabii. Evet.
Ama damızlık hayvanda yemle bakılıyor. Öncelikle biz insanlarımıza, vatandaşlarımıza bir yem fiyatları iletelim.
Evet.
Ondan sonra damızlık hayvan kaç alacaklar, kurtaracak mı, kurtarmayacak mı kendileri bilir değil mi abi?
Tabii tabii tabii. Doğru söylüyorsun.
Hep birlikte geçelim yem fiyatlarına şimdi bulabilirsek. Evet arkadaşlar geldik Ergün abimizin yanına. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ ol abi. Allah senden razı olsun.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk. Geçmiş bayram mübarek olsun abi.
Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Abi elinde toklu falan kaldı mı?
Kaldı abi.
Kaç tane abi?
40 tane kadar kaldı.
40 tane kadar kaldı. Sağlık olsun abi ya.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Şimdi pazara getirmemişsin abi. Niye acaba?
Şimdi satılmaz abi. Bura biraz dinlenecek evde. Bıçağı göndereceğiz. Pazarda satılmaz olur. Fiyatı ağır.
Bıçaklık mal oldu. Fiyat ağır oldu artık. Bıçak fiyatı kaç para şu an biliyorum abi?
85-90 civarı.
Bayramdan önceki fiyat tabii ki bu fiyat üstüne koyarak ilerler bence. İlerler. Kesinlikle ilerler.
İnşallah. Öyle bir umudumuz var.
Çünkü ilerler. Peki abi damızlık koyunlarım var.
İnşallah.
Onlara değinelim abi.
Damızlık koyun elimizde var abi. 150'ye kadar, 150 kadar var.
150 adete kadar var. Şimdi örneğin bunlar abi. Sadece bunları pazara getirmişsin. Bunların arkasında 150 adet daha var değil mi abim?
Bunun devamı evet.
Yani bunların ırkları yine karışık ırklar.
Karışık.
Sakız melezi, kıvırcık, hatta Alman karabaşı melezleri var. İldo-Frans melezleri var. Kaliteli güzel koyunlar var arkadaşlar. Ergün abimizde şöyle sönmez diyebileceğimiz koyun da var. Sadece abi ne istiyorsun koyunlara?
İkişer lira.
İkişer lira.
Damızlık.
Yer abi nerede? Gebe
2,5, 2-2,5 ay gebe koç içinde.
2-2,5 ay gebe koç içinde abi. Bunların ikizlik oranı falan biliyorum abi.
İkizlik oranları yüksek.
Yüksek olan hayvanlar. Bir telefon numarası alalım abi.
0530 348 83 04.
Teşekkür ettim abi. Allah razı olsun. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abim, Allah sana
Peki abi şu kuzulara ne istiyorsun abi? Erkek kuzular var.
razı olsun. Bunlara 1800 lira istiyoruz.
1800 lira para istiyorsun.
4 tane de çıkma adaklı koyunumuz var.
Onlar kaç para abi?
Bunları da 1000 lira istiyoruz.
1000 lira. Aynı telefon numarası geçerli arkadaşlar. Ergün abimiz Bayındır Çırpı'da, İzmir Bayındır Çırpı köyünde değil mi abim?
Doğrudur abi.
Abim hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi, Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Cümlemizden görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir ay önce koç almış sakız koyunlar. Damızlık arkadaşlar koyunlar. Damızlığa gelebilecek hayvanlar. Şöyle görselini çekelim. Abimiz tanesine 2500 lira para istiyor. Eyvallah abi, hoş geldiniz. Bakalım. Hayvanlar bunlar. Size dediğim gibi artık bundan sonra önceliğimiz damızlığa gelebilecek hayvanlar olacak. Çünkü damızlık olmasa ne kasaplık hayvan olur ne de kurbanlık hayvan olur. Onun bilincinde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar %70, %80 sakız olan da var. Sakız melezi olan hayvanlar da var. Arkadaşlar burada da kurbandan kalma hayvanlar var. Büyük ihtimal bunlar Hasan amcamız da. Hasan amcamız da burada değil. Büyük ihtimal kantinde çay içiyordur. Evet, selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun. Bereketli pazarların olsun.
Eyvallah abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Seni bir tanıyalım abi, sen ilk defa geliyorsun pazara herhalde.
İsrafil Yıldırım abi, Erzurumluyum. İso Baba derler. Yıldırım Besi devam ediyor.
Devam ediyor. Kurbandan kalma koşar getirdi.
Kurbandan kalma değil. Kurbanın son günü aldık biz bunları.
Yani kurban son günü kaldı.
Aynen. Adam da kalmıştı, biz de adamdan aldık.
Yani sonuçta yani kurbandan kalma oluyor ama sizde kalmadı. Sizde mal kalmaz gerçeği.
Aynen.
Bu Zafer abinin kontrası herhalde.
Aynen öyle Zafer abi.
Kent besicilik olarak.
Kent besicilik.
Abim hayvanlarınıza ne istiyorsunuz?
Devam ediyoruz. Hayvanların fiyatı şu an 5000 lira.
5000 lira.
Aynen.
Şöyle bir hayvanları çekelim maşallah.
Çekelim abi.
5000 liralık koçlar.
Aynen abi. Hiçbir şekilde düşme yok. Piyasa devam ediyor abi.
Piyasa devam ediyor. Kaldığı yerden devam.
Aynen abi.
Karkas düşünüyorsunuz mu?
Yok abi. Ayak aldık, ayak satıyoruz.
Ayak aldınız, ayak satıyorsunuz.
Aynen abi.
Hayırlı bereketli pazarlarınız olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Eyvallah abicim. Seni seviyoruz. Allah'a emanet ol.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, geldik sizler için dediğimiz gibi bir de kabayım fiyatlarını alacağız Yunus abimizden. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhan abim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun abi, nasılsın? İyisin inşallah.
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Nasıl gidiyor? Allah şükürler olsun. Seni sormalı abi.
İyi, hamdolsun. Gördüğün gibi gene çalışmaya devam.
Aynen, çalışmaya devam. Şöyle bir çekelim abi tırımızı. Tırı yanaştırdı. Şimdi müşterilere veriyorsun değil mi abi?
Evet, evet. Müşterilerimizin samanlarını gönderelim.
Şimdi müşterilerin samanlarını gönderelim de abi. Baktı müşterinin arabasını da sen yanaştırıyorsun ya.
Evet,
Gerçekten hizmet var ya.
hizmet böyle bir şey ya, sınırsız bizde.
Aynen.
En başından dediğim gibi.
Nasıl geçti abi kurban piyasası?
İyi, güzeldi.
Sizin için nasıl geçti abi?
Hayvancılar da yüzleri güldü bu sene. Çok şükür.
Bizim de gayet satışlarımız güzeldi. Allah bereket versin. Her zaman dediğim gibi. Samanlarımıza bir 5-10 lira bir düşüşümüz oldu.
Düşüş mü oldu abi?
85, evet 85 lira 75 TL'ye düştü şu anda.
Evet abi, yonca var mı?
Yoncamız var ama dükkanda bugün buraya getirme şansımız olmadı. Tırları yanaştırdım.
Tırları yanaştırdın. Kaç para abi yonca, kaç para?
Evet. Yonca 70 TL şu anda.
Şu an bir daha hatırlatalım abi. Saman kaç para oldu?
Saman 75 TL.
75 TL oldu. Şey yok sende bu hafta. Rasyon dükkanda.
Rasyonumuz var ama dükkanda bu tarafa getiremedik gene.
Bugün yetiştiremedin herhalde.
Yetiştiremedim aynen.
Aynen abi. Abi rasyon kaç para? Düşüş var mı?
Rasyon 1,5 TL. Yok, o daha devam ediyor standart.
1,5 TL. Kilogram 1,5 TL.
Kilo.
Kilo. Abi
30 kiloluk 45 TL. Poşetlerimiz.
aynen abi. Teşekkür ettim abi verdiğin bilgiler için abi.
Rica ederim, ben teşekkür ettim.
Yer neredeydi abi? Bir daha tekrar.
Yer Torbalı Merkez. Ben Yunus Yıldırım, 0554 139 60 15.
Evet abi. Abi teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun, kolay gelsin.
Kendine iyi bak abi. Sağlıkla eyvallah. Evet arkadaşlar, sizler için kaba yem fiyatlarını da aldık. Şimdi kesif yem bulursak onu çekeceğiz. Bulamazsak da kusura bakmayın, aklınızı helal edin. Şimdi gene geçelim hayvan fiyatlarına ve hayvan bilgilerine geçelim arkadaşlar. Hayvan pazarını sizler için detaylı bir şekilde çekelim. Gerçeği bugün hayvan pazarı fazla kalabalık değil. Şöyle gösterebiliriz. Keçiler var. Sabah arkadaşlar Cavit abimizde keçi vardı. Bakalım onlar daha duruyor mu? Duruyorsa sizler için çekip bilgilerini alalım. Torbalı hayvan pazarı bu arkadaşlar. Bu hafta yok diyebilecek kadar az. Tabii gezelim. Çok da rüzgarlı bir gündeyiz. Evet arkadaşlar, geldik Cavit abinin kontrasına. Mehmet kardeşimizden inşallah olak bilgilerini, koyun bilgilerini alacağız. Mehmet selamünaleyküm, hayırlı işler olsun, bereketli pazarlar olsun.
Aleykümselam Ceyhan abi. Teşekkürler.
Abi geçmiş bayram mübarek olsun.
Senin de Ceyhan abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah.
İyi.
Bayram nasıl geçti?
Bayram iyi geçti bize göre. Başkası bilmiyorum da güzel geçti yani.
Şimdi kardeşim sana göre bayram iyi geçti. Şimdi sen bir gençsin.
Evet.
Bir genç olarak mı, bir kurban satıcısı olarak mı iyi geçti?
Kurban satıcısı olarak.
Kurban satıcısı olarak iyi geçti.
Evet.
İnşallah hep iyi geçer. Her gün iyi geçer. Olakların kaç para?
750 lira seç beğen al.
750 lira seç beğen al. Ethem şöyle bir olakları çekersen sevinirim kardeşim. Olakların dişi abi.
Hepsi dişi.
Hepsi dişi. Irkları yine Maltız kırı, Sanen kırı, Sanen, Maltız karışık. 750 seçmece.
Evet.
Peki abim koyunların kaç para abi? Şu koyun kaç para gel.
Ethem şöyle bir çekersen şu koyunu. Şu koyun maşallah.
Koyunun iki tane bu kıvırcık merinos.
Irkı ne? Kıvırcık merinos melezi.
Evet.
İki tane dişi kuzusu var.
Dişi kuzusu var. 5000 lira.
5000 lira. Şöyle bakalım maşallah hayvan güzel gerçekten. 5000 lira sizin yüzünüze çok gelebilir arkadaşlar ama gerçekten hayvan da o rakamı kapatabilecek kadar görsele sahip yani, değil mi?
Evet.
Sakızlar abim.
O üçü satıldı.
3'ü satıldı. Özelde ise kaça satıldı öğrenebilir miyiz?
Onlar 10.000 liraya satıldı.
10.000 lira 3 tane erkek kuzusu var.
Bir tanesinin erkek kuzusu var.
Abim verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak abim. Sana ulaşmak isteyen arkadaşlarımız için bir telefon numarası rica etsek olur mu?
Evet, 0538 934 00 92.
Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarların olsun. Kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Sağlıkla kal. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için başta dediğim gibi kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Bu pazar böyleydi artık. Önümüzdeki pazar biraz daha yoğun olacak. Gerçekten hayvan kalabalığı olacak. Burada olmayacak diye bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.